Ceza infaz kurumuna girişlerinden, kabullerinden itibaren tüm virüs kapsamında muayeneler yapılmakta. Muayenelerin sonucunda herhangi bir problem tespit edilmeyen hükümlü ve tutuklar koğuşlarına alınmakta. Koğuşlarında her türlü izolasyon malzemesi, maske, eldiven ihtiyaç duyulduğu takdirde dezenfektan maddeleri ücretsiz olarak kendilerine ceza infaz kurumunda temin edilmekte. Bu konuda hiçbir kısıtlama bulunmamaktadır. Bakanlığımız bu tedbirler kapsamında tüm ceza infaz kurumlarında herhangi bir bütçe kısıtlamasına gitmeden izolasyon ve hijyen konusunda her türlü imkanı seferber etmiş bulunmaktadır.